Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine değişik güzel bir katlanır bisiklet bulduk. Hemen beraber inceleyelim. Bisikletimizin markası Geotech 20.2. Bisikleti tanıtmaya başlamadan evvel şu ekranı size göstereceğim. Gördüğünüz gibi bisiklet bu. Fiyatı bu. Hani internette var şu an sıfırları satılıyor. Bu 11 listede. Tam isim de vermeyeyim. Sonra telife girmeyelim. Evet, başlayalım arkadaşlar şu anda tanıtıma. Gördüğünüz gibi en üstten başlıyoruz. Alüminyum. Şuradan tutma yerlerimiz var. Kimileri boynuz diyor, kimileri barent diyor buna. Bunlar bisikletin orijinalinde olan parçalar. Gayet kaliteli, güzeller. Şurada etli elçiklerimiz var. Biyolojik tarzı. Hem kaymasın diye üzeri tırtıklı hem de el ergonomisine gayet uygun. Yani bileklerde ağrı yapmıyor. Gelelim frenlerimize. Tektro marka hidrolik fren var. Hatırlarsanız daha önce sadece Mosso'larda falan olduğunu söylemiştik bu hidrolik frenin, disk frenin. Şu anda gördüğünüz gibi bu marka modelde de hidrolik fren kullanılmış. Gayet başarılı ve güzel de olmuş. Microshift marka 8'li bir gördüğünüz gibi tetik vitesimiz var. Çok güzel, tek parmakla kullanılıyor. Yani şu parmağımızla şuradan tutarken hem buna, bakın hem buna aynı anda basabiliyoruz. Ve çok küçük dokunuşlar bile vitesi geçmek için yeterli oluyor. Son derece üst düzey ve başarılı. Şuradan gidonumuzun işte açısını falan ayarlayabiliyoruz gördüğünüz gibi. Bu parçaların bu arada tamamı alüminyum. Yine şuradan yüksekliğini ayarlayabiliyoruz gidonumuzun. Biraz daha böyle aşağılara doğru inelim bakalım başka nelerimiz varmış. Lastikler çok hoşuma gitti. Kenda'nın gördüğünüz gibi yarış lastiği mantığıyla yapılmış, biraz Schwalbe Kocağa benzeyen bir lastiği. Çok da başarılı, çok da hızlı bu arada bir lastik. Gayet yeterli. 20x1.35 boyutlarında. Evet, bunun haricinde bakalım başka neyimiz var. Gördüğünüz gibi Novatec marka son derece üst düzey kaliteli rulmanlı göbeklerimiz var. Çift katmanlı gördüğünüz gibi jantlarımız var. Bisikletimizin kadrosu alüminyum. Matara deliği vesaire var. Katlanır pedallarımız var standart. Şöyle göstereyim size de nasıl katlandığını. Evet, 52'lik alüminyum bir ayna kolumuz var. Gördüğünüz gibi şuradaki göbeğimiz de yine rulmanlı. Bisiklet gerçekten bu arada üst seviye kaliteli güzel bir bisiklet hani olmuş. Benim çok hoşuma gitti. Hatta şöyle söyleyeyim. Dahon D8 ile kıyaslayacak olsam ben bu bisikleti tercih ederdim. Çünkü gerçekten güzel. İşte Dahon'lardan hatırlarsınız, burada zincir atmasını önleyen bir bakın bir parçamız var. Daha sonra devam ediyoruz. İşte bu kelepçelerin tamamı alüminyum yine. Seleborumuz falan yine alüminyum. Gayet güzel. Kaliteli deri bir selemiz var. Konforlu zaten, şu elimi de bilmiyorum görebiliyor musunuz? Bayağı rahat böyle güzel bir sele. Arka tarafa doğru geldiğimde evet 11.32 rublemiz var. Shimano Claris marka 8'li arka aktarıcımız var. Yine arka göbeğimizde yine Novatec marka. Gördüğünüz gibi kaliteli yine bir göbek. Şimdi bisikletin diğer yüzüne geçelim. Diğer yüzünde bakalım neleri varmış.
Evet, gördüğümüz gibi arkadaşlar katlama mekanizmalarında sıra. Katlama mekanizmaları benim inanılmaz hoşuma gitti. Belki de bisiklette en çok hoşuma giden özellik de buydu arkadaşlar. Çünkü Dahon'dan daha kaliteli gördüm ben bu mekanizmaları. Şunu şu şekilde yapıyoruz bakın. Şu an açılmıyor. Şurada bir tane top gibi böyle bakın bir şey var. Bilmiyorum gördünüz mü? Şöyle bastırıyorum. Ancak ondan sonra açabiliyorum. Şu şekilde bakın yaptım. Yine kapatacağım zaman da şunu şu şekilde yukarı aldım. Çıt sesini duydum. Ve şunu aşağıya doğru bastırdım. Ve bisikletim kilitlendi. Kapandı. Şimdi şöyle yapalım isterseniz. Bisikleti komple de bir kapatacağım zaten şimdi. Size göstereceğim hani ne kadar yer falan kapladığını. Yine açalım burayı. Açtım. Şuradaki topa bastırdım. Ve gidonumu aşağı doğru bıraktım. Pedallarımı falan yine kapadım gördüğünüz gibi. Park ayağımı kapadım. Selemi aşağı indirdim. Çünkü sele borusunun üzerinde duracak bisiklet. Bakın yine orta katlama mekanizmasında şimdi sıra. Şunu açıyorum sonuna kadar. Gördüğünüz gibi açılmıyor bisiklet. Şu arka tarafta yine bir tane topumuz var böyle basmalı. Buna basıyorum. Bastıktan sonra açılıyor bisiklet. Evet, şöyle kapadım bisikleti. Gördüğünüz gibi şu an bisiklet kapandı. Ve kolay kolay da geri açılmıyor bu arada. Yani gerçekten firma biraz özenmiş hani bu modele. Yani bunda manyetik sabitleme yok. Hani ona rağmen bakın tutuyorum şöyle. Bakın bisiklet açılmıyor yani sallanmıyor. Şöyle sallıyorum falan. Hani o klasik soru, katlandığında sürülüyor mu? Evet, gördüğünüz gibi sürülüyor. Ve dediğim gibi manyetik sabitleme olmamasına rağmen bisiklet açılmıyor. Bence de en güzel özelliği hani belki de bu olmuştur. Evet, şöyle de göstereyim size katlı vaziyetini. Birçok sorular geliyor bu hidrolik fren hakkında, işte katlandığında sıkıntı olur mu falan diye. Hani ben şu ana kadar bir sıkıntı yaşamadım. Dikkatli kullanıldığında da bir şey olacağını sanmıyorum. Hani en nihayetinde bu bir kablo hani. Yani başına ne gelebilir? Evet, bisikleti geri açalım. Şöyle gördüğünüz gibi açıyorum. Pedal takıldı, nazar değdi. Açtım. Sonra şunu da kapattım. Yani gördüğünüz gibi saniyeler içinde açılıp kapanabiliyor. Şöyle size göstereyim yine bisikleti. Koltuğumu falan ayarlıyorum. Evet, bisikletin açılıp kapanması bu şekilde. Şimdi dilerseniz de bisikletin diğer özelliklerini anlatalım. Bisikleti tarttık arkadaşlar. Bisiklet gerçekten çok hafif. Yalnızca 12 kilogram geldi. Bu arada Türkiye standartları için çok çok iyi bir değer. Taşıma kapasitesi olarak da 115 kiloya kadar olan arkadaşlar kullanabilirler. Boy aralığı ise 140 santimden 190 santime kadar uygun.
Yani benim gerçekten böyle hani Mini Cooper tarzı beğendiğim hızlı, ultra kaliteli bir model olmuş. Bulduğunuzda kaçırmayın diyebileceğim modellerden biri. Benden bu kadar. Görüşmek üzere, iyi seyirler.